Türkiye aslında ne yazık ki Sayın Erdoğan ve AKP tarafından yönetilmiyor. Özellikle dışarıdan gelen sığınmacılar, dışarıdan gelen terör eylemleri, özellikle sınırlarını korumak babında artık Türkiye'ye bazı şeyler ve çok şey aslında dikte ediliyor ve bu diktenin sonucunda Türkiye yeniden bir yapılanmaya doğru gidiyor. Öyle ki şimdi geliyoruz olayın bam teline. Örneğin Türkiye'nin bütün bakanlıkları zaten AKP'nin rüyasıyla örtüşen bir şey. Maliye, hazine vesaire, başbakanlık, işte Cumhurbaşkanlığı konutları falan derken İstanbul'a Cumhuriyet'in bakanlıklarının bir avatarını açıyorlar. Yani hazine geldi, maliye geldi, işte şey geldi, İstanbul'u başkent yapmak üzerine bir hareket var.
Evet.
Bu uluslararası Türkiye'ye yön veren ve Türkiye'nin sınırlarını, Türkiye'nin yeniden dizayn etmeye kalkışan uluslararası güçle çok uyuşuyor bu şey. Bizimkiler başladı onu. Ulusal bir güç başladı. Bakanlıkları taşımakla İstanbul'a. Ankara'nın içini boşaltıyorlar farkındaysanız. Bir tek Avrupa Birliği'nin aslında genel merkezi uluslararası şu anda Ankara'da kaldı. Yoksa büyükelçilikler gösteriş olarak hala orada. Ama İstanbul'un başkent yapılması için aslında AKP harekete geçti ve Türkiye'yi ve Orta Doğu'yu yeniden dizayn etmeye kalkışan ve bunu başarıyor gibi görünen o uluslararası güç de buna katıldı. Ne yaptı? Birleşmiş Milletler İnsani İlişkilerden sorumlu Genel Sekreter Yardımcısı Mark Lowcock, Birleşmiş Milletler'deki daimi Türkiye temsilcisi Feridun Sinirlioğlu, Büyükelçi Feridun Sinirlioğlu'yla bir anlaşma imzaladı ve İstanbul'da ofis açıyor. Niçin Ankara'da değil de İstanbul'da? Niçin Ankara'da değil de İstanbul'da? Sorarım size. Avrupa Birliği delegasyonu Ankara'da. Niye Birleşmiş Milletler İstanbul'da açıyor bu ofisi? Efendim sığınmacılara, mültecilere yardım babında, insanlara yardım babında olacakmış. O yardımı İstanbul'dan daha iyi yapacaklarını düşünüyorlar. Buna aklım ermiş değil benim. Ama bu anlaşma yapılırken çok büyük bir gerçek ortaya çıktı. Bunu da Feridun Sinirlioğlu, yani Birleşmiş Milletler'deki daimi temsilci ağzından kaçırdı. Ne dedi? Bu Birleşmiş Milletler İnsani İşlerden sorumlu ofisin İstanbul'da açılması anlaşmasını Amerikalı ile birlikte, Mark Lowcock'la birlikte imzalarken ne dedi? Dünyadaki mülteci nüfusunun %20'sini ev sahipliği yapıyor Türkiye dedi.
Dünyadaki mülteci nüfusunun %20'sine ev sahipliği yapan bir ülke olduğumuz bizzat Birleşmiş Milletler Daimi Temsilcisi Büyükelçi Feridun Sinirlioğlu tarafından açıklanmış bulunuyor. Şimdi Ümit Özdağ bir daha haklı çıktı mı? 13 milyon mülteci var mı? Kaçak sığınmacı var mı bu ülkede? Var. Kaçak girdiler, şimdi Türkiye vatandaşlığı veriliyorlar. Bütün bunlar bir planın parçası ve o planda Türkiye'nin parçalanması var, ben size söyleyeyim. Dünyanın hiçbir ülkesinde o ülkede bir devlet varken o devleti yıkmak üzere yeni bir devlet projesi yapılamaz. Bu suçtur. Ve şu anda bu Asrika hikayesiyle, bu Asrika projesiyle ve altıncısı yapılıyor diyorsunuz. Ben 6 tane yapıldı, yedincisi yapılıyor diye biliyorum ama belki yanlış biliyorumdur. Yani bu Asrika'yı konuşmuştuk çünkü burada. Yedincisidir bence. Ama altıncısı deniyorsa altıncısı. Demek ki ben yanılmışım. Bu Asrika konfederasyon sistemini konuşmak, Türkiye'nin rejiminin değiştiği ve yeni bir rejim arandığı ve bu konuda projeksiyon yapıldığı gerçeğini içerir ki bu suçtur. Ve bunu yapıyorlar. Bunu AKP iktidarında yapıyorlar. Hiçbir savcı Cumhuriyet Savcısı tarafından kovuşturmaya maruz kalmadan. Yani ben bunu anlayamıyorum. Türkiye yıkıldı mı? Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti yıkıldı da yeni bir rejim mi arıyoruz? Ne demek konfederasyon Asya ve Afrika ülkeleriyle? Ne demek bir konfederasyonun parçası olmak? Bu iş yani Adnan Oktar'ın müridi Adnan Tanrıverdi denilen aklı yarım ihtiyara mı kalmış? Onun oğluna mı kalmış? Bu adamlara mı kalmış? Ne oluyor yani, neler oluyor Türkiye'de? İşte bakın bu Asrika Konfederasyon projesinin arkasında da işte başkenti İstanbul, bayrağı değişik, dili Arapça vesaire vesaire. Size dediğim buna izin veriliyor. Çünkü AKP'nin bir şantaj karşılığında, Erdoğan'ın ve AKP'nin bir şantaj karşılığında her dediğini yapmak zorunda kaldığı o uluslararası designer, tasarımcı güç var ya, işte onun desteği olduğu için yapılabiliyor bu şey. Ve çok açık ve paralel olarak, buna paralel olarak yani bir paralel devlet kuruluyor aslında Türkiye bir konfederasyonun içine dahil ediliyor. Ha, Türkiye bu arada konfederasyonun içine dahil edildiğinde bütün olarak mı dahil edilecek? Hayır. Zaten Türkiye'yi de federasyonlara bölecekler.
Milli entite kalmayacak. Herkes ümmeti bir entite içerisinde eritilecek. Ne demek ya bu? Ya anlayamıyorum. Ve bakın yani AKP'nin Maliye Bakanlığı'ndan bilmem ne Bakanlığı'na, Avrupa Bakanlığı'na, bütün böyle İstanbul'da aslında Ankara'daki merkezlerden daha şaşalı temsilcilikler açması, bürolar açması, şubeler açması, bakanlıklara kendi Cumhurbaşkanlığı, Başbakanlık büroları koyması, Birleşmiş Milletler'in insani işte haklar, insani işlerden sorumlu ofisini İstanbul'da açması, Feridun Sinirlioğlu'nun dünyadaki sığınmacıların %20'sini Türkiye besliyor ve barındırıyor demesi, ardından bu Asrika, her şey birbirinin içine geçiyor. Türkiye'yi parçalıyorlar. Türkiye'nin rejimini değiştiriyorlar. Türkiye'nin bayrağını değiştirmeye, Türkiye'nin dilini değiştirmeye, Türkiye'nin milli, ulusal kimliğini silmeye yönelik çalışmalar bunlar. Bu o kadar mantıklı ki o sınırlar açılıp, o mayınlar temizlenip, o sınırlar açılıp dünyaya yayılan sığınmacıların %20'si zavallı Türkiye'ye gelince bu tasarımcıların, bu sığınmacıları zaten yerlerinden, yurtlarından olup yollara düşsünler diye savaşlar çıkartan bu uluslararası tasarımcının planını burada durdurmayacağı açıktı. İşte onun devamı bu Asrika. İşte onun devamı İstanbul'un başkent yapılması. Geliyoruz geliyoruz benim Destina romanıma. Yani 2014'te ben Destina yazarken bu kadar gerçek olacağını, yani ileri sürdüğüm savlardan birinin bunca, üstelik öngördüğüm 2026 yılından önce gerçek olacağını inanın hesaplamamıştım. Yani gidişat bu. Gidişat bu. Ve çok üzgünüm. Gerçekten çok üzgünüm. Çok üzgünüm ama bu hareketler durdurulmalı. Türkiye bir yerde namuslu insanların iş başına geçip şantaj ve tehdide açık olmayan, kirli işleri olmayan insanların başına geçip yeter artık biz milli kimliğimizi muhafaza eden üniter bir devlet olarak kalmak istiyoruz demesi lazım. Yani bir yandan PKK ve PYD hükümet bir girişimde iyi olsun kötü olsun girişim, yani HDP ile barış yapmaya kalkınca enseye bir tokat halkı öldürecek. Öte taraftan Asrika diye bu zıp çıktılar ortaya çıkıp konfederasyon projeleri yapacaklar. Başkentimizi değiştirecekler. Yani buna dur demenin ve dürüst ve tehdide ve şantaja açık olmayan, öyle kirli işlere bulaşmayan politikacıların artık Türkiye'yi bir ele alıp Elbette büyük güçlerle temas halinde ama bu böyle olmaz. Siz bundan vazgeçin, biz böyle böyle olmak istiyoruz. Yoksa sizin aleyhinize de olur, bizim aleyhimize de olur diye bir masada oturup onlara izah etmesi lazım. Bütün bunlar başımıza aslında ne yazık ki şu anda Türkiye'yi yönetenlerin tehdit, şantaj, terör eylemiyle adam etme, bak HDP ile açılım yaparsan, Kürtlerle barışırsan tokadı yersin türünden böyle aba altından sopa göstererek ve halkı kurban ederek gütmesi, koyun güder gibi Türkiye'yi gütmesi artık dur demenin zamanı geldi.